Merhaba değerli izleyenlerimiz. Sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün Maraş'tayız diyoruz. Yanımızda psikolojik danışmanlık alanında hizmet veren Ceren Hanım var. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca Ceren Hanım'ı tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Ceren Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkürler. Kısaca sizi tanıyalım.
Ben psikolog Ceren Nohutlu. Ee, Ankara Atılım Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezunum. Bu sene Kahramanmaraş ilinde kendi kliniğimi açtım ve burada hizmet vermekteyim.
Harika. Yeni bir aslında oluşum içerisindeyiz. Kısaca faaliyetlerimizden başlayalım. Burada nasıl danışmanlıklar veriyoruz danışanlarımıza?
Ee, bireysel terapi danışmanlık veriyorum ve yetişkin çalışıyorum ben. Ee, bilişsel davranışçı terapi yaklaşımını kullanıyorum. Ee, bilişsel davranışçı terapiyi açıklarsak e, hastanın daha çok sorun ve çözüm odaklı bir yaklaşımdır. E, hastanın getirdiği problemleri duygu, düşünce ve davranış üçgeni üzerinden değerlendiririz e, ve ona göre müdahale ederiz.
Tabii biz bu alanda e, uzmanlaştık ama ben merak ettiğim noktalardan biri de şu. Aldığımız sertifikalar ve eğitimler nelerdir?
Bilişsel davranışçı terapi eğitimi tabii ki de Hakan Türkçapar'dan aldım. Bu sene tamamladım eğitimimi. E, ayrıca ve aile danışmanlığı eğitimini de bu sene tamamladım.
Tabii bu sertifikaları ve eğitimleri de aldık ama özellikle bizim alanımız yetişkin ve bireysel danışmanlık üzerine, değil mi?
Evet, doğrudur. Öyle.
Ve şunu da sormak istiyorum. Danışanlarımızın geri dönüşleri nasıl? Nasıl bir tedavi uyguluyoruz?
Gelen danışan, danışanı haftada bir alıyorum. E, ama yani ilk seanstan aslında çalışmaya başlıyoruz. İlk önce e, yaptığımız düşünce, davranış kalıplarının hepsini tahtaya yazarak bunları ilk önce tespit etmeye çalışıyoruz. Ondan sonra işe koyulmaya başlıyoruz. Ya bunun belli bir seans sınırlaması yoktur. Hastadan hastaya, yani danışandan danışana değişen bir şeydir bu.
Anlıyorum. Tabii ki buradaki danışanlarımız geliyorlar, gelmeye devam ediyorlar. Ama özellikle aldığınız yorumlar nasıl?
Aldığım yorumlar ilk başta çok, eee, ön yargılılar, çok kapalılar. İlk önce bir, bir, bir ilk seanslarda ilk önce bir duygu, eee, dışa vurumuyla ilk önce başlıyoruz. Hep böyle başlar çünkü. İkinci ve üçüncü seanstan sonra artık işe koyulmaya başlıyoruz.
Yani burada aslında danışanlarımız ön yargılarını kırıp, e, mutlu bir şekilde evlerine dönüyorlar.
Evet, aslında ön yargı gelmeden önce de başlıyor hastalarda. Hani olur mu, olmaz mı? Hani çok gitgellerle bir şekilde yeniden başlıyoruz te- terapiden önce bile. Birinci seanstan sonra yavaş yavaş kırılmaya başlıyor. İkinci ve üçüncü seansta artık çalışmaya çalışıyoruz.
Özellikle şu dönemde psikolojiye daha bir yönelim arttı aslında bakarsanız. Biz de bunun farkındayız. Size şu dönemde en fazla gelen hastalarımızın problemi ne?
Sosyal kaygı. İnsanlar bu, bu aralar insanlar en çok zorlandıkları konu sosyal kaygıdır. Sosyal kaygı da, e, diğer insanlar tarafından yargılanma korkusu, onlarla etkileşime girme korkusu, negatif bir dönüş alma korkusundan kaynaklanıyor aslında. İnsanlar çekin, yani insanlar birbirleriyle iletiş-, iletişime geçerken çok çekinip korkuyorlar. Yani yargılanmaktan çok korkuyorlar. İlk başta bunun nereden ve nasıl geldiğini bulmaya çalışıyoruz ilk seansta. Ee, sonra seansta artık davranış deneylerine, çünkü bilişsel davranışı direkt, e, davranış deneyleri üzerine de kurulu bir yaklaşım olduğu için davranış deneyleriyle bunları yenmeye çalışıyoruz. Ama bunlar tabii üçüncü, dördüncü seansa kadar belki de sürebilir.
Çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Röportajımızın yavaş yavaş sonuna gelirken danışanlarımız ve izleyicilerimiz için sosyal medya hesaplarınızı alalım bir de sizden.
Peki, e, p s k nokta ceren nohutlu adresinden, Instagram hesabından beni bulabilirler. Orada zaten, e, telefon numarası ve, e, iş adresimiz de mevcuttur. Danışanlarım bana bu şekilde ulaşabilirler.
Çok teşekkürler. İzleyicilerimiz için son bir sözünüzü alalım sizin.
Beden sağlığımız kadar ruh sağlığımız da önemli. O yüzden lütfen yardım almaktan çekinmesinler.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için.
Bugün Maraş'taydık. Ceren Hanım'la psikolojinin ne kadar önemli olduğu üzerine konuştuk. Size buradan veda ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.